Bu kadar mı?
Çok lüks sevmiyor patron. Ya birkaçını alsak mı acaba? Mesela ben şu resmi çok beğenmiştim.
Şebnem ben sana boyarım bunun aynısından. Çok zor bir şeye benzemiyor.
Üf, hiç sanattan anlamıyorsun ya.
elli bin lira.
Hangisi? Resim mi? Bak.
Hepsi.
Ha oldu. yirmi katı eder bunlar.
Fazla eder.
Ee? Aa, yok daha neler. Başkasına gideriz değil mi? Sıradakini alalım.
kırk bin oldu. Vereyim mi gideyim mi?
Sevmedim seni ben. Ver. Dur ya, nereye gidiyorsun? Tamam kırk kırk.
Gel benimle.
Ya bir dakika, biz bir şey yapmadık ki, niye kaçıyoruz?
Bir gece içeride sorgulasınlar. Başka bir şey diyesi gelir insanın. Hadi.
Dur şunları alalım bari.
Şebnem vakit yok.
Çekiştirme Tevfik. Şunu mu alsam? Bu mu daha pahalıdır? Hangisi daha pahalıdır? Hiç yardımcı olmuyorsun Tevfik. Ne kadar duygusuzsun ya.
Dışarı.
Neredesin? Tevfik. Sana bir şey soracağım ama ne olur aklındakini söyle.
Sor bakalım.
Biz ne olacağız şimdi? Yani çizgi romanda gibiyiz ya biz. Ama Ezel süper kahraman değil ki. Senin benim gibi biri. Yani öyleymiş. Ben de yeni anladım.
İşte o yüzden de Ezel'e yardım etmek gerek.
Yok ben onu demiyorum. Yani çizgi romandaki adamları hiçbir zaman evinde televizyon seyrederken, yemek yerken görmüyorsun ya.
Ne büyük eksiklik.
Ya Tevfik, biz çizgi roman kahramanı değiliz işte. Gerçeğiz. Yani Ezel bir iş önerdi bana. Para verdi. Sonra ben eve gidiyordum. Yani demek istiyorum ki...
Bana ne Ramiz Karaeski'den, bana ne Kenan Birkan'dan, bana ne Ezel'le Eyşan'ın aşkından demek istiyorsun. Benim bir hayatım var demek istiyorsun değil mi?
Hayır öyle demiyorum. Yani evet biraz da öyle diyorum. Çok kötü bir şey mi diyorum?
Şebnem biz başkayız. Yani senin için sadece iş, benim için daha fazlası.
Tevfik, ne olur doğruyu söyle. Şimdi kendi yoluma gideceğim diyorsun ya. Bu dayı seni çağırsa, bir şey istese, atla dese, yine atlar mısın Tevfik?
Ben de sana bir şey sorayım. Şebnem bize ne olacak? Yok yani... Yani benim demek istediğim bize ne olacak Şebnem?
Ha, ben de hiç sormayacaksın sanmıştım.
Aşağı in, beni orada bekle. Dediğimi yap.
Bu dayı seni çağırsa, bir şey istese, atla dese, yine atlar mısın Tevfik?
Ben de sana bir şey sorayım. Şebnem bize ne olacak? Yok yani... Yani benim demek istediğim bize ne olacak Şebnem?
Ha, ben de hiç sormayacaksın sanmıştım.
Aşağı in, beni orada bekle. Dediğimi yap.
Kan bağından daha kuvvetli şeyler var hayatta. Sadakat gibi. Kan bağının birleştiremediği öfkeler var. İntikam gibi. Hangisi daha kuvvetli? Aile güven de verir, Aile ölüm de getirir.
Otur. Tevfik Zaim, otur. Yoksa arkadaşının da seyredeceksin ölümünü.
Kardeşin gibi. Ödevimi iyi yaparım. Şebnem Sertuna, yirmi dört yaşında. elli kilo. Sol karın boşluğunda beş santimlik bir yara var. Kalıcı hasar yok. Ama damar patlattık. Bu kan kaybıyla bir saat, bir saat. Doğrudur.
Ne istiyorsun?
Birkaç soru. Ramiz Karaeski. Niye yanında tutuyor bu adam seni? Niye?
Dayı benim hayatımı kurtardı.
Ha. Minnet. Başka?
Bu kızın bir günahı yok. Bırak onu. Beni al.
O zaman konuşmazsın ki Tevfik. Başka?
Dayı benim elimden tuttu. Bana elini uzattı. Bırakma de.
Bu adam için ölüyorlar. Niye? Sen de Ramiz için ölür müsün?
Dayı benim canımı kurtardı.
Ha. Evet diyorsun yani. Zaman kaybediyorsun. Devam. Merak ediyordum bu adamın etrafındaki insanlar nasıl birileri diye. Benden bahsetti mi hiç?
Bırak onu. Lütfen.
Acelem yok. Cevaplayana kadar sorarım.
Hayır.
Kızı, bir kızı varmış. Ondan bahsetti mi hiç?
Evet.
Çok uğraşmış korumaya. Seviyor galiba bu kızı.
Evet.
Ne kadar?
Çok!
Nerede?
Bilmiyorum.
Nerede?
Bilmiyorum!
Anlaşıldı. Olur. Bekleriz.